Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz.
Trump'ın başlattığı savaşta Türkiye haklı bulundu. Dünya Ticaret Örgütü, eski A B D Başkanı Donald Trump'ın aralarında Türkiye'nin de bulunduğu ülkelerden çelik ve alüminyum ithalatına getirdikleri ek gümrük vergilerinin küresel ticaret kurallarını ihlal ettiğine hükmetti. Trump'ın çelik ve alüminyuma uyguladığı ek gümrük vergileriyle küresel bir ticaret savaşı başlatmıştı. Trump döneminde alınan karara Türkiye, Norveç, İsviçre ve Çin itiraz etmişti. Eski A B D Başkanı Donald Trump, çelik ve alüminyuma uyguladığı ek gümrük vergileri küresel bir ticaret savaşı başlatmıştı. Dünya Ticaret Örgütü Anlaşmazlıkların Çözümü Mekanizması'nın üç kişilik paneli, Türkiye, Çin, Norveç ve İsviçre'nin Trump'ın çelik ve alüminyum ithalatına yönelik ek gümrük vergisi itirazına yönelik kararını açıkladı. Panel, A B D'nin önlemlerinin Dünya Ticaret Örgütü kurallarıyla tutarsız olduğunu belirterek, Trump'ın çelik ve alüminyum ithalatına yönelik ek gümrük vergilerinin küresel ticaret kurallarını ihlal ettiğine karar verdi. Trump'ın söz konusu ek vergileri gerekçelendirmek için ulusal güvenlik kaygılarını öne sürmesini reddeden panel, bu vergilerin savaş veya başka bir olağanüstü durum sırasında uygulanmadığını bildirdi. Washington yönetimi ise Dünya Ticaret Örgütü'nün kararını kınadı. Örgütün üyelerinin ulusal güvenlik kararını sorgulama yetkisine sahip olmadığını belirten Washington yönetimi, Trump'ın gümrük vergilerini yürürlükte tutmayı planladığını kaydetti. A B D Ticaret Temsilciliği Adam Hodge, yaptığı yazılı açıklamada, Dünya Ticaret Örgütü kararının örgütün anlaşmazlıkların çözümü mekanizmasında temelden reform yapılması gerekliliğini gösterdiğini aktararak, A B D, ulusal güvenliği konusunda karar vermeyi Devlet Ticaret Örgütü panellerine bırakmayacak. Devlet Ticaret Örgütü'nün bir üye ülkenin güvenlik tehditlerine verdiği yanıtla ilgili sonradan fikir yürütme yetkisi yoktur ifadelerini kullandı. A B D'nin Dünya Ticaret Örgütü'nün kararına itiraz etme hakkı bulunuyor. Buna karşın itirazın bir etkisinin olmayacağı belirtiliyor.
Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.